<clears throat> Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Suspects oynuyoruz. İsmini söyleyemiyorum. Açıklamaya bırakırım ismine, dilim dönmüyor. İşte bu oyunu oynuyoruz. İsmi Suspects mi ne? Ya bilmiyorum ya. Okuyamıyorum ismini, boşver. Ben bunu oynuyorum, güzel oyun. Sizin yükletmenizi öneririm. Bana istek atarsanız oynarım. Sizinle de video çekebilirim. İsmim zaten bak, ama ismimi yazamazsınız değil mi siz? Arkadaşlar ben açıklamayı bırakırım. Siz kopyalayıp yapıştırırsınız. Şimdi başlayalım. Ya arkadaşlar ben reklamı geçip hemen geliyorum. Arkadaşlar reklamı atladım. Şimdi başlıyorum. Başlıyorum. Başla, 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 başla. Oo. Arkadaşlar sesimi kapattım.
Selamun aleyküm.
Sesimi açıyorum, bekleyin. Arkadaşlar herhalde Louis İngilizce de. Bilmiyorum da.
Altıncı oyuncu gelsin artık ya.
Lucy ne diyor lan? Bir dakika.
Gel artık lan altıncı oyuncu.
He, 6. oyuncu. Aga, arkadaşlar. Ya şuradan katili seçmek istiyorum ya.
Tung tung tung.
Bakın şunlar nasıl alabiliyoruz misafir ve şeyini?
Oynayanlar bana istek atsın. İsmimi açıklamaya bırakacağım ya da yoruma bırakırsam kopyalayamazsınız. Videonun ismine tıklayın, zaten açıklamada olacak. Açıklamada kopyalayın, yapıştırın, bana istek atın. Tamam mı? Daha video 3 dakika oldu. Oyuna başlamadık.
Bir kişi.
Arkadaşlar ben oyuna başlayıp videoyu yok. Tamam. Bir kişi var.
Yine biri geldi.
Videoyu durdurmayayım. Bir kişi daha gelmezse ben videoyu durdurayım.
Son kişi gel.
Oyuna başladığımda devam ettiririm. Ama bir kişi daha gelmezse videoyu buralara atlayacağım.
Bir şey. Ha.
Hadi alo.
Bu ne?
Ha arkadaşlar başladı. Neyiz misafir.
Sıkılmaz.
Misafir. Of. Arkadaşlar bu Suspects'te ismi söyleyemiyorum pardon. Bunda katil olmak %1 ihtimalle. Şu görev de çok zor değil de. Yaptım sonra şurada kahve görevi var. Arkadaşlar kahve görevini bilmeyenlere söyleyeyim bakın. Böyle bastığınızda beklemeyin. Böyle zaten bakın çıktığınızda o zaten saniye doluyor bakın. Ama oyun dolu. Bakın 53. Yani orada beklemenize gerek yok. Siz biliyorsunuzdur. Yine de söyledim. Ya işte arkadaşlar bu görevi yaparken ben her zaman ölüyorum. Bu görev bilmiyorum. Direkt öldürüyor sizi. Öldürmediler bu sefer. Oha 3 görevim varmış lan. Uli git. Pınç. Benim kahvem doldu mu? 25. Hadi be kahvemi ver, acıktım. Kahve acıktırmıyordu ya. Ya işte. Ya ne diyor bilmiyorum ki. Hadi hadi git. Uli git, vallahi korkuyorum oğlum ben senden. Tamam bak şu panda şüpheli değil, tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar kameraya gidiyoruz. Kamera en önemlisi. Pıl yürü. Pıl yürü. Korkuyorum, yürü. Ben korkuyorum. Bakın saat kaçta çek. Oli orada. Tam Oli sus. Onu biliyoruz. Lan kamerada kimse gözükmüyor. Aa yara. Oli. Bakalım bakalım. Pil. Şu yarayla Oli'ye bakın. En üstteki sağdaki kamera. Tamam bir şey yok. Devam. Fuzi. Ne oluyor be? Ne oldu?
Ne oldu?
Arkadaşlar, Fuzi ile Pıyl. Ben Pıyl'e veriyorum lan. Bilmiyorum. Pıyl de olur. Dın dın dın. Yarayı neden susturulur? Zaten çocuk konuşmuyor. Bana vermemişler. Zaten katil değilim. Oli. Ama Oli değildi. Bu arada Oli değil oğlum. Adam kahve görevini yapıyordu. Oli değil be. Kanka. Yazık oldu be çocuğa. Fuzi var ya. Bir dahaki tur Fuzi'ye vereceğim. Fuzi'ye vermemi istiyorsanız dahi yapın. Oh. Ha, arkadaşlar ben bir şey söylemeyi unuttum. Abone olup like atın. Hadi. Bir de yorum bırakın. Ya elektrik. Ben gitmiyorum bak. Gitmeyeceğim. Elektrik geldiğinde elektrik şeyine gideceğim. Bakacağım orada ölü var mı? Tamam mı? Tamam. Şimdi gideyim. Fuzi. Pıyl. Tamam. Kimse ölü değil. Fuzi kameraya gitti. Valla Fuzi'den biraz şüpheleniyorum. Ölmek de çok kötü. Bak şu yara çok masum ama katil olamaz. Fuzi bak. Fuzi ile Pıyl. Aga valla Fuzi'den korkuyorum lan ben. Ya Fuzi işte bakın. Ben ne dedim? Ya başlarım ama böyle işe be. Ya bu görevleri otomatik yap. Zaten yapmışım. Oo, başlarım böyle oyuna. Arkadaşlar kameraya gitmeyin. Kameraya biri geldi mi kaçın. Benim gibi yapmayın. Ya başlarım ama böyle işe. La oğlum Fuzi var ya Fuzi. Fuzi senin Allah bin türlü belanı vermesin bak. Ya of. Bu tur bitsin. Arkadaşlar bana istek atmayı unutmayın. Ben ismimi açıklamaya koyacağım. Oyunun ismini de başta yazarım. <laughs> Oyunun ismini söyleyemiyorum. Suspects. Uf. Arkadaşlar saat kaçta çekiyorum bakın. Şu anda o kadar uykum var ki.
Net
Ne oldu? Ne oldu oğlum, oyun gitti. Ceset bulundu. Benim ceset. Aga Fuzi'ye verin. Yara. Pıy, Fuzi'ye verin.
Yara ne Yaptın ya.
Oğlum Fuzi Fuzi.
Self report.
Şöyle bak.
Kendi koydu.
Oğlum Fuzi'ye verin. Ya sesim gitse var ya. La Fuzi'ye verin. Alo. Oğlum Fuzi'ye verin lan.
Yemezler.
Uy. Alo Fuzi'ye verin Fuzi.
Yaraya verin, yaraya verin.
Ya duymuyorlar ki Allah'ım belanı ya.
Yaraya verin.
Ya Fuzi'ye verin ya. Oğlum ya.
Oyunuzu verin.
Evet tamam. Şimdi eğlenecek biri katil kazandı. Ya başlarım böyle oyuna ama ya. Katil kazandı.
Ya, yaraya verin ya.
Oyun dondu. Al. Katil kazandı. Kimse oy vermezse katil kazanır bu arada. Oğlum bari biriniz oy verin lan.
Yaraya verin.
Yok. Katil kazandı, böyle iş olmaz olsun yeminle.
Kuşa verin, kuşa.
Oyun neden dondu? Ha. Allah'ın belaları ya.
Bize
Ha, Fuzi kazandı. İyi mi oldu? Alın kazandı. Ha, yarayı attı. Tamam. Ha bak Puil'de tek kaldığı için ha, al kazandı.
Niye oynamıyorsunuz?
Ya böyle oyna da.
Niye oynamıyorsunuz? Niye oynamıyorsunuz?
Ya, oğlum gerçekten bir şey demek istemiyorum. Vallahi bir şey demek istemiyorum. Sadece şunu demek istiyorum. Takım MAL. Tamam mı? Takım MAL.
Oğlum niye konuşmuyorsun?
Böyle oyuna da başlarım. Ula bari biriniz oy verirdiniz ya. Of. Ay senin başlarım yine.
Yunus oynamanın mikrofonluğu mu yok?
Tekrar son tur oynayalım, videoyu bitireyim ya.
Ayiza'dan da konuşabiliyorsunuz.
Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim. Tekrar oynamayayım, yok yok.
Kimse konuşmuyor.
Tamam gittim. Adamlar videoda olduğunu da öğrendi. Tamam. Videomuzun sonuna gelelim. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bana istek atarsanız siz de video çekebilirim. Benim şöyle arkada. Bana istek atarsanız siz de video çekerim. İsmimi açıklamaya bırakacağım. Kopyalayıp yapıştırırsanız. Açıklamada bulamazsanız ismimi değiştireceğim en fazla sizin için. Sizi çok seviyorum. Dur. Aa.
Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.